Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün Ali ile beraber Ali'nin de sesi varken Critical Ops çıkacağız beraber.
Sessiz ol kanka, biraz sessiz ol. Evet.
Az önce bir el deneme yaptık. Şimdi Ali yendi tabii o elde. Şimdi gerçekten başlıyoruz.
Aynen.
Ali,
Bir kere deneme yap.
Ali ile video gelecekti. Söylemiştik. Geçen ama söylememiş de olabilirim. Geçen Zoba videosunda vurdum.
Söyle, söyledin. Söyledin.
Söyledim mi? Bir kere bir kere vurdum, o da vurdu.
Uf. Kaç vurdun?
Ee, az vurdun ya, otuz falan.
Uf.
Şimdi çok iyi vurdun. on yedi canım kaldı ya. Ah!
Öldürdüm. Arkadaşlar öldürdüm. Ben de tabii bu videoyu izleyeceğim.
Ali'nin kanalına da video çekeriz zaten.
Yok ya, bana gerek yok kanka.
Geçen söz verdin ama.
Ne için?
Yarın Mert'le video gelecek diye.
Ha doğru. Videomda kanıtı var. Söz dedim.
Aynen.
Bu arada benim kanalıma da abone olsunlar. İsterlerse tabii. Bizde zorlama yok kardeşim. Aşağı yazar mısın şeyi?
Tamam.
Adı.
Yazarım.
Veya direkt Mert'in abonelerinden görebiliyor musun senin?
Yok göremiyor da sen yorum yapınca bakar zaten.
Aynen. Ben yorum yapacağım. Mert şey yaparsın.
Şey, mister P logosu var böyle Ali'nin kanalında. Onu da abone olursunuz. Oo, nereden sıkıyorsun lan?
Yeah, öldürdüm arkadaşlar yine.
Görmedim. Arkadaşlar oyunum, oyunum biraz kasıyor.
Ben bu arada M R doksan oynuyorum. Mert Deagle galiba, bilmiyorum. Ne oynuyor?
Ben full Deagle'ım.
Ben M R doksan çok seviyorum. Şu tutuşu çok güzel.
Hadi.
Başlamıyor oğlum. Oh, oh.
Arkadaşlar on dakika çekeceğim.
Kaç şu an?
Bir. Sonra bir de zoba atarız.
O, o da mı on dakika?
on on beş dakika falan yapacağım.
Senin arada böyle versus atak yani güzel oluyor.
Aynen. Gördüm.
Bu arada Mert'le ben de gördüm. Bu arada Mert'le daha fazla versus istiyorsanız aşağıdan like tuşuna basınız yani. Onun ne vurdum lan öyle?
Abi vuramıyorum. Abi ya nereden vurdun ya?
Bombayla aldım. Bombayla aldım.
Ha.
Bomba attım oraya. Bombanın üstüne gelmiş. Bu arada full tabanca mı oynuyor?
Ya ben başka silahlar seçiyorum şu anda.
Ha.
Arkadaşlar Ali'nin sevmediği silahlardan H K.
Ne? Evet, çünkü benim de çok şey... Ha, H K. Evet, ben hem Mert ben, beni çok öldürüyor. Hem de şey mermisi yirmi. Ben A K ben A K kırk yedi aldım.
Yani kardeşim yani.
Ya benim oyun çok kasıyor ya.
Abi insan bir abone olur. Bu arada ikimizin de kanalına abone olun lütfen.
Şuraya. Oha ya.
Ne yapayım abi?
Full arkalıyorsun ama.
Aa, ayol yazıklar olsun. Ben seni hiç arkalar mıyım ya?
<laughs> Vah vah. Annemmiş benim koca bebeğim.
Annemiş benim koca bebeğim.
Uyusun da büyüsün, adam olsun görelim.
Kanka bu, bu turdan sonra bir tane de sniper atak. Sniper'da ikimiz de kötüyüz. Kolsuz gibi vuramıyoruz. Ama Mert'in şahidi vardı. Benim de kanıtım var. İkimiz de birbirimize no scope attık.
Aynen ben attım da o videoyu yayınlamadım.
Ben de sildim o videoyu. Ya çünkü ses gelmemişti.
Ya arkalama be karşıyım.
Uy. Ya ne arkalamamız? Tövbe.
Hep arkalıyorsun ama.
Sniper he. Sniper.
Tamam.
Bakayım.
Sniper aldım.
Heh, ben de ondan aldım zaten. Bak başka tabanca falan geçmek kokuyor yani. Yok.
Tamam.
Ben geçeceğim şaka şaka. Neden öyle sıkıyorsun lan? Tabancam var. Tabanca aldın değil mi?
Yo.
Kanka bak bu sefer düzgün bir maç olsun he.
No scope challenge.
Aa, no scope yok. Kanka no scope atmayak. Kim vurursa artık. Nasıl vuracaksın? Neyle vuracaksın? Hiç önemli değil. Yeter ki vur.
Benim oyunum daha çok kasamazdı bu arada. Arkadaşlar. Alto hadi be. Bıçak girecektim.
Aa bıçak yok abi.
Abi sen ama beni hep arkalıyorsun ya da yanlıyorsun. Hiç hiç önden girmiyorsun ki.
Arkalamadım. Abi önden nasıl gireyim?
Hafif makineli gel.
Ne?
Hafif makineli gel.
Vektör. Ben vektör aldım. Aa arkadaşlar bir dakika şarjım çıktı. Mert biraz oynama iki dakika be. Tamam. Beni şimdi arkalayacak biliyorum. Aa yerler değişmiş.
Sadece middeyiz. Sadece bu koridordayız hadi bak. Sadece bu koridordayız. Bu koridordan çıkmayacağız.
Hangi?
Şu bu koridordan hiçbir yere çıkma.
Neden?
Burası küçük ya. Çok büyük alanda.
O koridor neresi?
Gel buraya.
Nereye geleyim oğlum?
Doğduğunda sonuna mı ne dönüyorum buraya çıkıyorum.
Sen yoksun ki.
Bak B'nin orada bir yerde.
B'nin içinde bir de.
B'nin içinde değil ya. B'nin orada bir koridor var.
Ha.
Sadece orada savaşacağız.
Bitti galiba buranın da hatırlamıyorum.
Allah Allah, sen yoksun ki.
Yok muyum?
Yeah.
Abi ama bu ne ya?
Vektör aldım abi. Vektörle vücuduna taradım.
Nasıl?
Sen ne aldın?
Ben de vektör aldım.
Kazanmışım.
sekiz sıfır ne alamıyorum.
Haydi o da baskını yiyor.
Rezil olduk. Arkadaşlar şimdi bugünlük benden bu kadar. Çünkü oda baskını yedik. Bir dakika.
Evet.
Ya da kapatmayacağım. Sus. Arkadaşlar bir oda baskını yedikten sonra devam ediyoruz.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Ee, bu arada Mert'in yerini ben hiç bilmiyorum. Neredesin kuzum?
Al oğlum. Geç sen de keyif yap.
Nerede?
Arkadaşlar ikinci kez oda baskını yedikten sonra devam ediyoruz.
Evet. <laughs> Bir sürü oda baskını yedik.
Dünyanın en çok oda baskını yiyen YouTuber'ıyız.
YouTuber'da değiliz ki oğlum. Ya Mete yapma kardeşim. Mete yapma.
Para.
Mete. Biraz susar mısın? Çünkü biz video çekiyoruz.
Ben ben oyunda oyunda oyun.
Tamam, tamam.
Ben ben oyunda para topluyordum biliyor musun?
Tamam, tamam.
Oyunlarda para topladım.
Tamam. Tamam Mete.
Arkadaşlar üçüncü kez oda baskını yedik.
Evet. Bir sürü oda baskını yiyoruz. Çok kötü bir şeymiş oda baskını yemek. Mert'ten öğreniyorum. Oy onu sor. Oy ne vurdu lan?
<laughs> Oha, taramalı makineyle. Sen çok az vurdun bana.
Aa!
Öl lan.
Sence kaç canımı götürdün?
Yani bir elli vurmuşumdur.
Yeah!
Ya on bir canlı almış.
<laughs> Ne geleceksin?
M dört aldım.
Ay.
Oyo de.
Ben sen ne seçersen ben onu... Ay H K dedim dur. Sen ne seçersen ben de onu seçeceğim.
Ben M dört aldım.
Gel bakayım. Aslan Kral katıldı diyor.
Ya abi ikide birlere giriyor. Zaten bu tur oyun.
Zaten video da gitti galiba.
Aynen. Bu maçtan sonra kapatıyorum.
Aslan aa sana katıldı, sıçtı.
<laughs> Atma diyor. O yüzden atacağım. <laughs>
<laughs> Mete yapma. Mete kardeşim yapma.
Takım. Nereden atılıyordu bu arkadaşlar ya? Onu da bilmiyorum ya. Oyuna daha yeni başladım ya. Komutlardan mı? Oyuncuya at.
At at.
Atılan oyuncu belirliyorum.
At kardeşim.
E, Aslan Kral. Atılan oyuncu belirliyorum.
Aslan Kral bana katıldı.
Evet.
At kanka. Oh.
Attım onu.
Tamam. Oğlum şifreyi nerede mi? He görüyorlar değil mi?
Başkası da katıldı.
At.
Abicim bir dakika ben bir temizleyeyim şunları, geliyorum arkadaşlar.
Sen de yoksun ki.
Evet arkadaşlar herkese attık, şu anda devam ediyoruz. Şimdi Alito'yu bulayım.
Oğlum sen yoksun.
Şu anda sanırsam bir yerlerdesin ama.
Mita gel.
Neyin içine lan? Ben az önce oradaydım ha. <laughs> İyi ki şey yapmamışım. Kodum ne kodum.
Ya ama sen de hep arkalıyorsun Ali ya.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, bir de zoba da çekebilirim. Kendinize iyi bakın.
Evet, bir sürü zaten orada baskını yedik.
Görüşürüz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bir de benim aşağı kanalıma da
Bye bye.
sevinirim.
Bye bye.